Selam dostlarım, Para X kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün gerçekten güzel bir sistemle daha karşınızdayım. Yatırım yap para kazan mantığında çalışan bir siteden bahsedeceğim. Açıklama kısmına linkini koydum. Nasıl kayıt olursunuz onlardan birazdan bahsedeceğim. Oradan kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz platformumuza geçelim. Giriş yaptığımız zaman karşımıza böyle bir sayfa gelmekte. Arkadaşlarınızı eğer buraya davet ederseniz ve onlar da yatırım işleminde bulunursa %6'lık bir komisyon kazanmaktasınız ve depozito ücreti olarak 100 dolar bonus almaktasınız arkadaşlar. Burada müşteri hizmetleri var, kendilerine iletişime geçebilirsiniz. Ben şimdilik kapattım. Burada sistem nasıl çalışıyor, ne iyi ne değil öğrenebilirsiniz. Kayıt olmak butonuna bir defa bastım arkadaşlar. Nasıl kayıt olursunuz onlardan bahsedeyim isterseniz. Evet arkadaşlar, şu anda kayıt bölümüne geldik. Bizlerden bir adet kullanıcı adı istiyor. Ondan sonra şifre belirlememizi istiyor. Şifre tekrarını yazdıktan sonra bizlerden bir adet e-posta adresi istiyor. Bunu da yaptıktan sonra kullanım şartları kabul etmeniz gerekiyor. Onları da kabul ettikten sonra hesabınız oluşuyor. Şimdi kendi hesabıma giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, şu anda kendi hesabımıza girişimizi yapmış bulunmaktayız. İşte burada bakiyemizi görmektesiniz. 2 dolar 78 centlik bir bakiyemiz var. 30 dolar yatırdığımdan dolayı dediğim gibi herhangi bir yatırımda bulunursanız arkadaşlar 100 dolar da bonus veriyor. Ve şu anda 130 dolarımla görmüş olduğunuz gibi ve bu sayede para kazanmaktayım arkadaşlar. Mantık ne? Para yatır para kazan mantığı arkadaşlar. Mantık tamamen bundan ibaret. Aşağıya doğru indiğimiz zaman bir nevi madencilik yapıyorsunuz arkadaşlar. İşte Tron madenciliği ne olarak yatırırsanız tabii ki de paranızı Tron olarak yatırabilirsiniz. Dogecoin, Ethereum, Bitcoin ya da USDT, TRC20 Ethereum olarak tekrardan yatırım işleminde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Peki ya nasıl yatırım yaparsınız? Bu paranızı nasıl çıkarsınız? Mantığı nasıl çalışır? İsterseniz bunlardan bahsedeyim. Hesap bölümüne geldikten sonra arkadaşlar bakın şu yanda 3 çizgi var. Ona bastıktan sonra burada yatırım bölümü var arkadaşlar. Nasıl yatırım yaparsınız? Bunlardan bahsedeyim öncelikle. Diyor ki en düşük yatırım 10 USDT ve 10 USDT üstü de yatırım işleminde bulunabilirsiniz. Saatlik kar oranı da 0.47 cent olarak geçmekteymiş. Toplam karınız da 11 dolar 40 cent olarak geçiyor arkadaşlar. Tabi bu yatırımların günlük versiyonları var arkadaşlar. Bir gün boyunca işte bir gün boyunca yatırıma göre bu değişmekte arkadaşlar. Mesela bunlar hepsi bir gün boyunca ama mesela ilk baştaki örnek verdim. Sadece yani geçerlilik süresi mesela 15 dolar yatıranlar için, ikincisi arkadaşlar mesela ikinci güne bastığımız zaman bu sadece işte 50 dolar yatıranlar için ancak böyle açılır. Hani böyle değişmekte arkadaşlar. Buna göre yatırım işleminde bulunabilirsiniz. Örnek veren ben 10 dolarlık bir yatırım işleminde bulunacağım. Yatırım butonuna bastıktan sonra bize bir adet USDT TRC20 adresi vermiş. Bunu kopyaladıktan sonra arkadaşlar borsa adresinizden yatırım işleminde bulunmanız gerekiyor. Ben şu anda kopyaladım ve borsa adresimden yatırım işleminde bulunabilirim. Burada da işte miktarı göstermiş.
İsterseniz buradan çıkarım arkadaşlar. Yani dediğim gibi istediğiniz bir coin'de yatırım yapabilirsiniz. Tron olarak da yatırım yapabilirsiniz. Tabi Tron miktarına göre yatıracaksınız. Minimum işte 100 Tron yatırabiliyorsunuz. Burada da yazmışlar arkadaşlar. Belirtmişler ne kadar kazanırsınız vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar tekrardan 3 çizgiye bastığımız zaman yatırımların bölümü var. İşte burada yatırmış olduğunuz parayı görmektesiniz. İşte neye yatırdıysanız burada gözüküyor ve karınızı görmektesiniz arkadaşlar. Günlük karınız 3,5 dolar olarak geçmekte. Yani %12'sini almaktasınız yatırmış olduğunuz paranın. Tabi yatırım ne kadar yüksek olursa da bu kadar hani yatırımınıza göre yüksek kazançlar elde edebilirsiniz. Tekrardan 3 çizgiye bastım. Yeniden yatırım bölümü var. Buradan yeniden yatırım bölümüne basarsanız nelere yatırım yapmışsınız ya da şimdi bakiyenizden yatırım işleminde bulunabilirsiniz. Hani bunlardan bahsetmiş bir nevi. Tekrardan bastık arkadaşlar. Yani para çekme bölümüne görelim isterseniz. Para çekmeden önce adresinizi tabii ki de girmeniz gerekiyor. Ne olarak çekeceksiniz paranızı? Bunları da yazdıktan sonra 5 USDT ulaşırsanız paranızı cüzdanınıza çekebilirsiniz. Diyor ki işte cüzdanın ayağına, yani para çekmek için USDT TRC20 adresini girmen gerekiyor diyor. İsterseniz bunu bir görelim arkadaşlar. Evet, bastıktan sonra USDT TRC20 seçiyorsunuz buradan ve bizlerden adresimizi girmemizi istiyor. Evet arkadaşlar, şu anda kendi USDT TRC20 adresimi kopyaladım ve buraya geldiğimiz zaman adresimizi buradan girmemizi istiyor. Ya da Ethereum olarak da girebilirsiniz. Mesela USDT TRC20 girdim. Bonus USDT TRC20 var. Yani iki tane ekleyebilirsiniz aynı anda. Bunu ekledikten sonra cüzdanları kaydet bölümüne basıyorsunuz bir defa. Farklı adreslerinizi de ekleyebilirsiniz. 3 çizgiye tekrardan bastım. Burada ödül bölümü, incelemeler bölümü, ayarlar ve çıkış bölümü arkadaşlar. Ayarlardan ayarlarınızı yapabilirsiniz. Ondan sonra incelemeler bölümüne bakabilirsiniz. Bir dakika, bir önceyi kapatacağım. Evet, şu anda tekrardan geldim. Burada da arkadaşlar arşivler bölümü var. Buna da bakabilirsiniz. Evet. Bir dakika. Buradan arkadaşlar kendi referans bağlantınızı görmektesiniz. Arkadaşlarınızı paylaşabilirsiniz. Müşteri hizmetlerine de kendilerine yazabilirsiniz. Benim referansım bölümüm var arkadaşlar. Buradan da referanslarınıza bakabilirsiniz. İşte kaç kişi davet ettiniz, ne kadar kazandınız, referanslarınızdan ne kadar kazandınız vesaire vesaire böyle gitmekte. 4. seviyeye kadar gidiyormuş arkadaşlar. Burada da bizim USDT dedim ya. Burada da bizim arkadaşlık Yani bağlantımız var. Referans bağlantısı o değilmiş arkadaşlar. Bunu kopyaladıktan sonra arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Mantık tamamen bundan ibaret. Yani arkadaşlarınızı davet ederek ekstradan gelirler elde edebilirsiniz. 30 dolar yatırdım ve şu anda 4 dolar 17 santim var arkadaşlar. Bu her saat başı gelmekte. 5 dolar uğraştıktan sonra da çekebiliyorsunuz bunu. Bunu da çekeceğim zaten. Şu anda kimse davet etmediğimden dolayı kimse davet etmediğim olarak gözükmekte. Başka da bir şey yok açıkçası. Arkadaşlar para çekerken de buradan işte seçmek bölümünden seçmeniz gerekiyor. Yoksa burada tekrardan şey diyecektir. İşte adresinizi ekleyin vesaire ne diyecektir. Kesim ücreti yapmıyormuş. 5 USDT uğraştıktan sonra para çekme talebinde bulunabiliyorsunuz. Da şu anda kaç USDT'miz var? 4.17 var. Çekmek talebinde bulunursak arkadaşlar gelmeyecektir. Çünkü 5 USDT olunca paranızı çekebiliyorsunuz dediğim gibi. Bir dakika. 5 dolar uğraştıktan sonra çekim talebinde bulunacağım. Bunun da Telegram kanalımda paylaşacağım ödeme kanıtını. Orada hepinizi bekliyorum. Zaten orada sadece ödeme almış olduğum yatırımsız bir şekilde para kazanabileceğiniz sistemleri paylaşmaktayım. Orada hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Şimdi arkadaşlar bir duyurudan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Telegram kanalımda çok az paylaşım yapıyorum. Yani çok az paylaşım yapıyorum. Paylaşım yapsam da az yapıyorum genellikle. Ama ben çok fazla sistemden ödeme alıyorum ve bunlar bir nevi yani paylaşmakta eriniyorum diyebilirim açıkçası. Artık bundan sonra günlük bir tane paylaşım yapacağım. Yani en az bir tane göreceksiniz Telegram kanalımda. Yani aktifliği bozmayacağım burada da. Hepinizi burada bekliyorum dediğim gibi. Burada yatırımsız bir şekilde para kazanabileceğiniz ücretsiz içerikler paylaşmaktayım. Hani sizler de gelin, bana özelden yazmanıza gerek yok. Buraya gelin arkadaşlar. Sizler de yatırımsız bir şekilde para kazanın ve önceden haberdar olursunuz bu sistemlerden. Yani bugünden itibaren başlıyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.